Pronoun yani zamirleri göreceğiz. Şimdi böyle bir tablo var ki bu tablo mutlaka kullanmanız ve bilmeniz gereken bir tablo. Yani İngilizce için şart. Ee, şart çünkü herhangi bir nesneyi ben, sen, bizim, sizin, onun diye tanımlayabilmen lazım. Dikkat edin, birinci tekil kişi için konuşuyoruz. Subject pronoun'u ben. Bu subject ne? Özne. Bir cümle özne olarak kullanılacaksa ben, ben. Object ise yani nesne ise bana anlamına geliyorsa me. Yani bir, ben ata bindim. I. Birisi bana hediye getirdi. Ben, me. Bu araba benim, benim anlamındaysa my. Birisi diyorsa ki hangisi senin? Bu benim diyorsun. Mesela ya hangi yağmurluk senin? Benim yağmurluğum bu. Mine, benimki, mine. Kendi kendine ben, myself. Ben bana, benim kendi kendim anlamında myself. Aynı şekilde you, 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 your, yours, yourself bu şekilde gidiyor. E, Atlayalım. Mesela burayı da göstereyim. Birinci tekil kişiyle we, biz, us, bize, our, bizim, ours, bizimki, ourselves, biz bize yaparız. Yani bizim kendimize, ourselves. Dolayısıyla e, pronounları bu şekilde gruplayabiliriz. Eğer ki şöyle bir kere daha cümle içerisinde görürsek, subject pronoun olarak I am sixteen diyebilirsiniz. Ben on altı yaşındayım. Ya da we weren't coming, we aren't coming, biz gelmiyoruz. Object yerine kullanıldığı zaman, şöyle yaklaşayım, uzaktan göremiyorsunuz belki. Object yerine kullanıldığı zaman pronounlar give the book to me, bana ver, kitabı bana ver, bana. Diğerlerine bakalım. Mesela tell them to hurry up, acele etmelerini söyle. Geçtik. Possessive ve adjective olarak determiner olarak kullanırsak o zaman ne yapıyoruz? Mesela ne yani tanımlıyoruz. My shoes, benim. Did mother find my shoes? Benim ayakkabılarım. Your homework, senin ödevin. Her bike, its leg, onun bacağı. Possessive pronoun olarak kullandığımız zaman yani ismin nesnenin yerine geçiyorsa bunlar subject'in veya object'in this bag is mine. Bu çanta benimki. Seninkiler, bakın nesne yerine de geçiyor, özne yerine de. Burada özne yerine geçiyor. Yours is not blue. Seninkiler mavi değil. That car is ours. Bu araba bizimki. Bizimki de. That car is ours. Bizimkiler. Bize ait. Re, e, reflexive ve intensive pronoun olarak kullanabiliyoruz. Burada dönüşlülük var. Kendi kendime gibi. Örneğin I told myself to calm down. Calm down. Ben kendi kendime sakinleşmeyi söyledim. You cut yourself, kendi kendini kestin. He hurt himself, kendini incitti. She found herself in dangerous part of town. Kendini şehrin tehlikeli tarafında buldu. Gördüğünüz gibi kendi anlamında geliyor. Son olarak göreceğiniz cümlenin sonunda da kullanılabilir. I made these cookies myself. Bu kurabiyeleri ben yaptım.
Kimseden yardım almıyor. You yourself ask Jake to come. Sen sor yani. Niteliyorsun özellikle sen olduğunu. The Pope, Papa, himself, özellikle kendisi, özellikle diye bir ünvan var. Burada kurabiyeler özellikle benim yaptığım vurgulanıyor. mister Brown'dan özür diledi. Burada özellikle o yaptı, kendi başına yaptığı anlamı güçleniyor.